B T P lideri Hüseyin Baş'tan ekonomi değerlendirmesi. Tarım bitirilmeseydi dünya bugün bizim gemileri bekleyecekti. Ne diye ithal ediyoruz? Buğday yetişmiyor mu bizde? Köprüye geçiş garantisi veriyorsun, çiftçiye de alım garantisi ver, tarım yapsın. Bugünkü özelleştirmeler geçmişin kapitülasyonlarıdır. Devletin piyasaya müdahale etmesi gerekir. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş, katıldığı televizyon programında ekonomi üzerine çarpıcı değerlendirmeler yaptı. Ne diye ithal ediyoruz? Buğday yetişmiyor mu bizde? Gıda krizi ve tarımda yaşanan sorunlara değinen Hüseyin Baş, tarım stratejik bir sektördür. Tarımın ne kadar önemli ve hayati olduğunu bugünlerde yaşıyoruz. Biz şu anda Ukrayna'dan çıkacak olan gemileri beklerken esasında dünya bizden gemi bekliyor olacaktı. Çünkü inanılmaz verimli topraklarımız var ama Avrupa Birliği yasaları, uyum yasalarıyla, tehditlerle çiftçimizi bitirildi. Eğer çiftçinize bu şekilde yüklenirseniz gıda krizi denen şeyi yaşarsınız. Gıda krizi diye bir şey esasında yoktur. Çünkü toprak vermeyi hiçbir zaman bırakmaz. Ekerseniz ve karşılığını alırsınız. Ne vardır, çiftçiyi desteklememek, zorda bırakmak gibi politikalar vardır. Bu politikaların sonucu olarak kriz yaşarsınız. Türkiye'de yaşanan da budur. Türkiye yılda iki buçuk milyar dolarlık hububat ithalatı yapıyor. Ne diye ithal ediyoruz? Buğday mı yetişmiyor bizde? Sonra cari açığın peşine düşüyorlar ve biz ihracata dayalı ekonomi yapacağız diyorlar ama ithalat rekor kırıyor. Esasında hiçbir şekilde kabul edilemeyecek saçma sapan işler dönüyor dedi.
Tarım stratejik bir sektördür. Dolayısıyla bunu bu şekilde algılayıp devam etmek zorundayız. Tarımın ne kadar önemli ve hayati olduğunu bugünlerde yaşıyoruz. Biz şu anda işte Ukrayna'dan, Rusya'dan çıkacak olan gemileri beklerken esasında dünya belki de bizden gemi bekliyor halde olacaktı. Çünkü inanılmaz verimli topraklarımız var ama işte Avrupa Birliği yasaları, uyum yasaları, tahditler, şunlar bunlar bizim çiftçimiz bitirildi. yirmi yıldan beri süren politika bu şekilde. Eğer çiftçinize bu kadar yüklenirseniz işte bu e, tırnak içinde söylüyorum, gıda krizi denen şeyi yaşarsınız. Gıda krizi diye bir şey esasında yoktur. Çünkü toprak vermeyi hiçbir zaman bırakmaz. Ekersiniz, karşılığını alırsınız. Ne vardır? Gıdada çiftçiyi desteklememek, çiftçiyi zorda bırakmak gibi, tarımda çiftçiyi zorda bırakmak gibi politikalar vardır. Ve bu politikaların sonucu olarak kriz yaşarsınız. Türkiye'de yaşanan da budur. Biz şu anda yıllık iki buçuk milyar dolar hububat ithalatı yapıyoruz.
İki buçuk milyar dolar buğday ithal ediyoruz. Biz ne diye buğdayı ithal ediyoruz? Buğday mı yetişmiyor bizde? Sonra cari açığın peşine düşüyoruz. Ne diyorlar? İşte biz ihracata dayalı ekonomi yapacağız. İhracat rekor, ithalat rekor kırıyor. İhracat yapacağız diyorlar, ithalat rekor kırıyor. Yani esasında hiçbir şekilde kabul edilmeyecek saçma sapan işler dönüyor. Ne yapmak lazım? Bunu desteklemek lazım. Sübvansiyon yapmak lazım. Bunu yaparsanız sonuç alabilirsiniz. Biz bunu yapalım dediğimizde bize çıkıp diyorlar ki yok, onu yapamayız. Ya adam diyor ki mesela ya Suriyeli mülteci yollayamayız. Ya nasıl yollayacağız? Hayır, biz Türk milletiyiz, yollarız. E diyor ki işte etrafımızı, mesela ben de söylüyorum, etrafımızı diğer ülkelerin orduları, silahları sarmış vaziyette. Hava savunmamız yok, hava, kara savunmamız ortada.